Arkadaşlar, bu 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 seslerle rahatsız olabilirsiniz. Neden? Ama yani siz biliyorsunuz şu an Craft Blocks'la Broker R P'deki Minecraft'ları oynayabiliyorsunuz. Ben hep Broker R P ile Craft Blocks'u karıştırıyorum. Ama yani yani YouTube kanalımız var. Ama yani sıkıntı olmaz herhalde. Ama yani siz YouTuber olma oyununu biliyor musunuz? İşte o oyunda çok abone, çok abone kasmıştım ben. Vallahi yani bildiğiniz çok fena abone kastım. Ama yani bunda sıkıntı olmaz. Az yani. Burada ha şimdi kuruluyor Minecraft. Biz kuralım neyse. Aha kuruldu. Az önce az önce bir keresinde ben Roblox'ta Minecraft oynadım arkadaşlar. Bir tane reise karşı oldum. Ben bir tane arkadaşı reis yaptım. Benim reisim oldu. Ben de onun reisi oldum. Ama yani benden çıkma taktiği benden, benden fenası olmaz. <laughs> Neyse. Biz devam edelim oyuna yani. Arkadaşlar benim şöyle bir sözüm var. Oyunu devam. Tam Roblox'a az seva, selam. <laughs> Böyle e, bir e, böyle yani böyle. Ana aşağıya görüyorum. Neyse aşağıya bir gireyim. Sanırım. Arkadaşlar yani annem de internet gitmiş, ben de ben benden gitti zannettim yani. Neyse hadi kazalım kaz. Dur. Bizde yalnız bir şeyler vardı. Baha bunlar yoktu. Aa, o Craft, Craft Blocks'ta değildi ki. Bro R P'deydi. Tamam. Ana zaten Brookhaven R P. Neyse hadi girelim girelim. Yanlış sandım.
Neyse arkadaşlar. Brookhaven R P yanlışlıkla çıktım ama bir şey olmaz. Zaten bir sürü arkadaşım var ama kırklar kırk da herhalde çoktur sayılır yani. kırk da çok sayılır. Yani. Arkadaşlar bu arada biliyor muydunuz? Ben, benim bir linkim var. Benim linkten her, sanırım Furkan Ünlü kanalına girebiliyorsunuz. Çünkü bu hatta Muhammed Emir'in Renkli Dünyası'nda herhalde yani. Her, herhalde yüklerim bu linkleri. Neyse arkadaşlar. Boş verin şimdi bu uygu, bu zamanları. Lan ne bir şey oldu lan biz? Ah, dur. Bu Brookhaven R P'de değildi. Hatta Brookhaven R P'deydi. Neyse. Her neyse. Her neyse olur yani. Hangisi ise olur yani. Ana! Şu çalışma masasını çalayım. Dur. Al. Çalıyorum. Vallahi çalışma masasını çaldım. <laughs> Çok fena çaldım ha. Komikti. Aha! Orada fırın var. O fırın değil. Bakın vallahi fırın mı? Dokun. Dokun dokun. Fırın değilmiş. Neyse arkadaşlar biz videoya devam edelim. Yalnız arkadaşlar buralarda sıkıntı olmaz çünkü bazıları beni dövüyor ama ben de kaçıyorum. Aha. Delik buraya. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Harbiden bölgelerde arkadaşım var benim. Burası bir yapı ya. Saçma bir yapı. Ben bunun kafası da yani. Era neyse hadi. Onu da bir şekilde anlayacağız yani. Nasıl anlayacağız? Tabii taşları kırarak. Biz devam edelim oyuna yani. Tak. Tamam. Aha. İnşallah içinde fırın veya sandık vardır.
İkisi de oldu. Aha. Boşluk. Hiçbir şey yok. Çok iyi bir hiç. Hiçbir şey diye yok o zaman burası e, yaptınız. Boş boş yapmışsınız ya. Değil mi? Eğer bunu yap ha, herhalde F S'nin dediği boş işler müdürü Tarık bile değildir. Tarık hiç boş işler müdürü bir şeydir herhalde. Yani. Çünkü Ferit hep, hep Tarık'a boş işler müdürü diyor. Kuş ben onu Ferit her videodan anladım artık yani. Hatta bunu herhalde Exo Alperen bile bilerdir. Kesin biliyordur. Ara. Aha. Selamünaleyküm kimse. Evet. <laughs> Selam veresim geldi. Vallahi verdim selamı. Adam kaçtı beni. Selam aleyküm dedim gitti. <laughs> Selam aleyküm pürüpe. Perepe perepe. Herkesten kaçmak benim işimdir. Neyse. Neyse. Biz koy... Lan. Bridge Plant var. Beleş aldık yani. Beleş aldık. Neyse bir daha gidelim. Heh, dört oldu burası. Arkadaşlar yalnız bunlardan hareket az çünkü bunu çaldım yani. Çalışma masasını Roblox'ta ilk defa iki kez çaldım yani. Benim kedim de Mars'ta hep geliyor. Neyse. Bizi boş verin. Bu Mars'ı. Neyse çık. Gene öbür. Bıt bıt bıt. Hmm.
Girilmiyor. Acaba niye? Ben zaten koyarım. Yani her neyse. Yani inşallah kazma olur. Lan. Ha, nerede kayboldu bu? Nasıl kaybolur ya? İlk defa görüyorum böyle bir şey. Neyse, çalışma masasında ararım. Artık bir elma çıksın İnşallah. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Gözlerime inanamıyorum. İki fidan çıktı. Çünkü ben biliyorum Minecraft'ta hep fidan çıkıyor ağaçlardan. Ama ağaçların yapraklarından çıkıyor. O, o ya sadece yani. Allah. Abi düştü. Neyse. Devam ederiz. Yani her on dakika falan çektim yani. on dakika daha kaç saniye çektim çünkü bilmiyorum. Çünkü saniyedeki elliler hep ilerliyor. Neyse. Biz devam edelim. Şuna gidelim. Neyse. Her neyse. Arkadaşlar, dünyanın en iyi YouTube kanalları sıralaması gelmesini istiyorsanız bu videoya yirmi beş yirmi beş bin diyor. yirmi beş bin ne, ne yirmi beş bini ya? yirmi beş bin çok gelmez yani. Bu videoya elli beş like gelmesi lazım. Çünkü yanlışlıkla yirmi beş bin yirmi beş bin aboneden fazla olması lazım. Herhalde iki yüz elli bin falan olmam lazım. Ama yani şu an yetmiyor o aboneye kadar. Şu an yüz on beş aboneyim mesela.
Arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar bu arada yeni bir ev aldım. O da kırmızı bir ev. Exo Alperen de onun için herhalde yaşıyordu. Hatta bir, bir videosunu izledim ben hem yaşıyordu. Hatta evin içini göstereyim. Aha bir, iki benim evim. Neyse boş ver ya. Bakın evin içi. İki televizyon var ve önünde bilgisayar var. Gıldreze Place kötü bir şey yazmış. Ben de popüler yok, P P çekti. Yani müzikler çıkmasa iyi olur. Saçma sapan yedim. Aha. Vallahi oldu. on bir tane yaptım ya. Bu kesin ikinci. Look at my gun, I'm better than you. Dedi. Saçmalama la. Hoppa. doksan dört üç. Hoppa. Oha on milyon. Oha yüz milyon izlendi lan. Oha yirmi milyon nerede abone geliyor. Oha. Yuh yani. yüz kırk bir milyon tane e, paramız oldu. Herhalde geliştirmelerde ilk seviye şeyleri alabiliriz. Zaten neredeyse ilk seviye set olacağım. dört, beş, altı. altı tane eşya var. beş yüz hadi. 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 yüz altmış dört milyon. yüz altmış dört milyon. yüz doksan dört milyon. yüz seksen milyon. Allah Allah. yüz elli milyon. yüz elli milyon. dokuz milyon daha para kazanmamız lazım. Bir dakika. Neredeyse mod otuz altında.
Çok kral olmuş. Ama yani şimdi benim efsanevi bir makine var, o oyun makinesinden biri. Çok hızlı güç veriyor. Şimdi gösteriyorum. Ve o geliyor. Bu tabi. Bakın. Bakın. Ne hızlı yapıyor. Orada elli yedi altmış bir. Oha. Nerede hız yaptı? Aha. Noren. Gel gel gel. <laughs> Çok saçmaydı resmen. Arkadaşlar yalnız Termu'da iki hoş Robot. Hatta sizin için haberiniz yok. Yok, Adopt Us bile popüler oluyor. Hatta Cuphead bir sesinde popüler olmuştu. P P veya Borgat Güncel popüler olmuştu. Arkadaşlar videoya devam edelim. Ama bunları bir like ve aboneyi kasın yani. Bana bir destek verirsiniz yani. Yalnız Roblox oyuncularından selamlar bunlar buradan. Çünkü yani ben de Roblox oynuyorum. Çünkü Roblox oyuncuları da Roblox oynuyor yani. Sonuçta Roblox. Yani şimdi size Roblox'ta komik bir şey göstereceğim. Eğer gülerseniz kaybedersiniz. Roblox'ta bir oyun var. O oyunda Roblox. Roblox yani Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Komik miydi? Komik olanlar yoruma yazsın. Arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. Şimdi ben tamam. Arkadaşlar siz benim, benim Roblox hesabımda Roblox oynayanlardan selamlar size. Evet arkadaşlar, benim Roblox hesabımın ismi Tuna'yı Tuna. Sizin hesabınızın ismi ne? Videomuzun sonuna geliyoruz. Biz burada. Herkese görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.